Bugün Maarif ve Üngüt mahallelerimizde KASKİ'mizin başlatmış olduğu içme suyu çalışmalarını yerinde inceledik. Burada yaklaşık iki kilometre içme suyu hattı ve iki bin metreküplük içme suyu depomuzu inşa ediyoruz. iki aylık gibi bir sürede vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Çalışmamızla bölgedeki su kesintilerini kesin çözüme kavuşturmuş olacağız. Burada yapacağımız depo ve iki kilometrelik hat için yapmış olduğumuz yatırım maliyeti otuz milyon Türk lirası. beş yüz milyonluk ihalemiz kapsamında bugüne kadar üç yüz milyonluk yatırımımızı tamamladık. iki yıllık süreç içerisinde Kahramanmaraş'ın tüm içme suyu çalışmalarını belli bir seviyeye getirmeyi planlıyoruz. İkinci etap ihalemizi de yaptık. Bu yatırımımız da beş yüz milyon T L bedelli. Kayıp kaçağın yoğun olduğu mahallelerimizde altyapıyı bu şekilde tamamen yenilemiş olacağız. Göreve geldiğimiz günden itibaren, yani dört aylık süreç içerisinde bir milyar T L'lik altyapı çalışmasını şehrimize kazandırmış durumdayız. Toplamda bin üç yüz elli kilometre içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu hattı ve üç atık su arıtma tesisini inşa etmiş olacağız. Yapacağımız bu yatırımlarla içme suyunda, kanalizasyon çalışmalarında ve yağmur hatlarında yapacağımız çalışmalarla şehrimizin yüz yıllık altyapısını garanti altına alıyoruz.